Sayın Barut.
Başkan, kriz derinleşiyor. Binbir emekle üreten çiftçimiz maliyetlerin altında ezilirken esnafımızın ya dükkanı kapalı ya da siftahsız günü bitiriyor. Bu süreçte tarımda sorunlar gün geçtikçe daha da ağırlaşıyor. İşin içinden çıkılmaz hale geliyor. Her alanda olduğu gibi tarımda da ülkemiz net ithalatçı haline getiren iktidar çözüm üretmiyor. Ülkemizin sadece tarımda dış ticaret açığı 30 milyar doların üzerinde. Buğdaydan pamuğa, etten samana ne varsa üretip üreteni desteklemek yerine ithalatı seçiyorlar. Bir avuç rantiyeci için seferber oluyorlar. Desteklenmeyen çiftçimizin borcu 180 milyar lirayı aştı. Ürünü para etmediği için borç batağına saplanan, tarlası, ahırı, ineği, traktörü haciz edilen çiftçi tarımdan uzaklaşıyor. Çiftçi üretiyor, kazanamıyor. Tüketici de ucuza alamıyor. Sadece aracıların mutlu olduğu, çiftçi, esnaf, tüketicinin yüzünün gülmediği bu sistem değişsin istiyoruz. Teşekkür ederim.